Selamlar ve saygılar herkese. Arkadaşlar bu videoda Tofaş'a yapmış olduğumuz Follow Me Home özelliğini nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Follow Me Home nedir? Kısaca özetleyecek olursak kumandaya bastığımızda park lambalarının belli bir süreyle aydınlatması, yani açma veya kapama tuşuna bastığımızda arabadaki park lambalarının e, belli bir süreyle yanmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi size yapım aşamalarını göstermek için içeriye doğru giriyoruz.
Biz internette bulunan hazır modüllerden satın almadık. Çünkü aracımızın kilit beyninde cam çıkış özelliği var. Bu aracın camları otomatik değil de manuel olduğu için o uç boştaydı. Biz de bu ucu direkt parklara bir röleyle bağlamıştık ilk önce.
Ne oluyor lan? He?
Bu sayede kilitlediğimizde aracımızın parkları yanıyordu ama sürekli yanıyordu. Yani gündüz gece fark etmeksizin yanıyordu. Biz sadece gece yanmasını istediğimiz için ayrıyeten bir L D R modülü internetten satın aldık. Sensörü ben camın önüne koydum. Bu modül hava karanlık olduğunda algılayıp sadece parkların gece yanmasını sağlıyor. Tofaş'a yaptığımız Follow Me Home özelliğinin gece çekimindeyiz. Şu şekilde anahtara kilitleme tuşuna bastığımızda modülümüz çalışıyor. Açma tuşuna bastığımızda sürüşe geçeceğimiz için yirmi saniye, kapatma tuşuna bastığımızda daha uzun aydınlatma süresi için elli saniye boyunca aydınlatma gösteriyor. Bu şekilde gördüğünüz üzere iç aydınlatmamıza dahil olmak üzere bütün aydınlatmalarımız aktif durumda. Plaka aydınlatmamız, plakalık aydınlatmamız ve stoplarımız. Aynı zamanda iç aydınlatmamızın da aktif olduğunu söylemiştim. Şu şekilde dışarıdan size onu da göstereyim. Ayak altı aydınlatması, iç aydınlatma. Yani bildiğiniz üzere parkları açtığımızda yanan bütün ampullerimiz yanıyor şu an.
Evet arkadaşlar, şu anda Tofaş'a yapmış olduğumuz L E D sinyalleri size gösteriyoruz. Bunun videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Zaten bunun videosunu çekmiştik. Size gece görüntülerini paylaşmadığımızdan dolayı şimdi size gece görüntülerini paylaşmak istedik. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.